Bu nasıl bir şey ya? Nasıl mahluka gibi oldum? O kaç ya? Gözlerim görmüyor ki artık. Hipermetropla miyop aynı anda yaşıyorum ya. sekiz bin dokuz yüz altmış sekiz, dokuz bin yedi yüz altı, altı yüz, altı yüz ne ya? altı bin yedi yüz seksen dokuz, bin yedi yüz altmış altı, altı bin iki yüz, bin yedi yüz altmış altı. Buldum. Arkadaşk.
Bulamadın mı hala?
Arkanda ne var?
Sana küçük bir hediyem var. Hadi kapat gözlerini. Aç şimdi. Tatam! Arkadaşk. Babamın matbaasından ilk çıkan kitap bu. Al, senin olsun. Küçük bir hediye.
Teşekkür ederim. E bu kitabın adı Arkadaşk.
Ne var bunda? Ben senin ilk arkadaşın değil miyim?
Peki aşk?
O kitabı niye istedik şimdi ya? Bana ne ya? Ne yapacaksın? Senin ne işin olabilir ki Yiğit'le? Yiğit bitti, ilk aşk falan yok. Bunu kabul et Deniz Aslan. Hadi. Bitti. Kendine gel.